Selamünaleyküm Türk kardeşlerim. Buradan bütün PKK'ların anasının namusunu sikeyim. Anasının kalbini sökeyim, babasının suratına fırlatayım. Bu amına koyduğumun evlatlarına karşı size birkaç tane teknik göstereceğim. Karşınızda bir PKK'lı varsa ve her bir Selo veya her bir Kürdistan hesabı yapıyorsa Kürt kardeşlerime değil lafım, bütün PKK'lılara. Adam diyor ki her bir PKK diyor mesela. Karşımızda orospunun çocuğu. Biz öyle yaparız. Ha, doğrudur ya reis. Ne mutlu Türk'üm diyene. Bunu diyebilir. Ya bunu yapabiliriz. Şöyle bir şey de var. Direkt böyle bizim üstümüze guard alıyorsa mesela şekilli bir şekilde geliyorsa çekiyoruz. Amına koyduğumun oğlu diyoruz bak şu. Amına namusunu.